Merhabalar. Bugün elektrokonvülsif terapi denilen, halk arasında şok tedavisi olarak da bilinen tedaviyi konuşacağız. Bu tedavi temel olarak nedir? Elektrokonvulsif terapi ne anlama gelir?
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Elektroşok tedavisi aslında ismi üzerinde elektrokonvülsif. Düşük akım, modern cihazlarla verilen düşük akımlarla birlikte hastanın beyninde konvülsiyon oluşturarak etkili olan bir tedavi yöntemi. Birden çok iyileştirici mekanizmayla kişideki semptomları, rahatsızlıkları hafifletecek, iyileştirecek bir tedavi mekanizması EKT.
Nasıl yapılıyor hocam?
EKT tedavisinin modern ve normal elektrik akımını hastaya modüle ederek uygulayan ve elektrotlu olan bir cihaz aracılığıyla yapılıyor. Uygun tanı koyulan hastalar öncelikle çeşitli incelemelerden geçiyor. Anestezi incelemesi, nöroloji incelemesi, gerekli işte EKG'leri, EEG'leri, beyin görüntüleme, MR çekimleri yapılıyor, kan tahlilleri isteniyor. Tıbbi bir engel yoksa kişide, psikiyatrik bir endikasyonu yani iyileştirici bir tanısı varsa EKT ile ilgili hasta bir anestezi teknikeri, bir anestezi doktoru da olabilir, bir hemşire, bir psikiyatri uzmanı tarafından cihazın olduğu bir odaya alınarak bu işlem uygulanıyor.
Ön yargılar da var bu konuyla alakalı. Nasıl yapıldığı, zararı ya da işte filmlerde geçtiği şekliyle. Biraz onlardan da bahsedelim istiyorum.
Evet.
Özellikle Hollywood filmlerinde çok var. 1930'ların sonunda ilk çıktığı dönemdeki anekdotlara dair yapılan gösterimler var. Bunlar biraz ön yargıya sebep oluyor hocam.
Evet.
Şu anki cihazlar, şu anda uygulanan yöntem ne seviyede?
Evet. Bir kere şu anda uygulanan cihazlar son derece modern cihazlar. 1938'li yıllarda bu ilk kullanıma çıkan cihazlar ve yöntemler tamamen değişti. Ben hastaların ön yargılarını da korkularını anlayabiliyorum. Gerçekten de bir bilgisi olmayan ya da hakkında pek fazla bir şey duymamış biri için endişe verici gelebilir. Ve bu konudaki olumsuz intiba Hollywood filmleri ya da filmlerdeki intiba sadece bu konuyla ilgili değil aslında. Psikiyatri hastaları, psikiyatri hastaneleri ya da psikiyatristler ya da psikiyatrik hastalıkla uğraşan tüm insanlar için de benzer bir negatif bir imaj var.
Evet.
Hatta dikkat edersen psikiyatrik konuları yani korku filmleri işliyorlar.
Evet.
Mesela bir psikiyatri hastanesine yeni tayin çıkan bir çalışan ya da oradan geçen oraya sığınmak zorunda kalan biri gibi. Bu olumsuz intiba tabii ki reyting için yapılan bir şey. Gerçekte pek bağdaşmıyor. Mesela senin söylediğin filmlerden bir tanesi Guguk Kuşu. Jack Nicholson orada mesela EKT tedavisi alıyor, bir ceza gibi veriliyor bu. O psikiyatrik bir hasta anlaşamıyor oradaki kurumla ve ona bir ceza olarak uyguluyorlar ki bu çok gerçekle alakası olmayan, yanlış ve Ön yargı içeren bir tutum. Bu anlaşılabilir, reyting için yapılan bir şey. Ama modern psikiyatrinin kullandığı EKT cihazları son derece güvenli. EKT işlemi öncesi yapılan, hatta hasta check-up'a girmiş oluyor. Tüm sistemleri inceleniyor.
Evet. Evet.
Uygulama sırasında yine hastanın uygulama odasında birçok sağlık çalışanı, psikiyatrist, anestezist, anestezi teknikeri, hemşireler bulunuyor. O konuda da güvenli. Hastaların endişeleri, önyargıları muhtemelen yanlış bilgilendirme ya da bilgilendirilmeme üzerinden gerçekleşebilir.
Hı hı. Evet.
Ama ben buradan gönül rahatlıkla söyleyebilirim ki uygun endikasyon koyulduğunda son derece güvenli bir tedavi yöntemidir.
Evet, elektrik konusunda da endişeler oluyor. Aslında hem cihazın elektrik teknolojisi çok yeni, hem de biz hekim olarak tabii ki vücuda zarar vermeyecek derecede elektrik kullanıyoruz ve sadece indükleme, yani bir konvülsiyonu başlatmak amacıyla, bir nöbeti başlatmak amacıyla kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Onlar
Sonuçta modüle edilmiş ve minik, olabilecek en düşük eşik dozda verilebilecek bir elektrik akımı veriliyor ve bir konvülsiyon oluşması isteniyor.
Evet.
Sen bahsetmiştin 1930'lu yıllar diye. Aslında bu bir gözlemsel bir durumun sonucunda ortaya çıkan bir tedavi yöntemi. Epileptik hastalar sarma nöbetleri sonrasında psikiyatrik semptomlarının gerilediğini fark ediyorlar. Hem hekimler hem hastalar bayağı geriliyor. Ve bir epileptik nöbetin uygun bir hasta grubunda psikiyatrik semptomları iyi gelip gelemeyeceği ile ilgili bir sorudan başlıyor bu tedavi yöntemi. Dediğin gibi yani direkt hastanın bedenine bir elektrik akımı uygulanan bir tedavi yöntemi değil. Kaldı ki ruhsatlandırılmış hekimlerin olduğu, modern cihazların olduğu bir ortamda yapıldığı için de hastalar güvenebilirler bu tedavi yöntemine.
Evet. Konusu açmışken biraz risklerden ve yan etkilerden de bahsedelim. Yan etkiler konusunda ne söylemek istersiniz?
Bir kere yan etki oranı son derece düşük bir tedavi yöntemi. Hem uygun endikasyonlarda olduğu için hem de tedaviden önce zaten olası yan etkilerle ilgili tüm incelemeleri yaptığımız için, nörolojik, anestezik, genel tıbbi incelemeleri yaptığımız için yan etki oranları son derece düşük. Çok iyi huylu, kısa süreli yan etkileri olabiliyor. Bedensel, bulantı gibi, kasılmalar gibi, baş ağrısı gibi yan etkileri olabiliyor. Görece en hakkında olumsuz şeyler söylenen ve yine yanlış şeyler bilinen yan etkisi ise unutkanlık. Unutkanlık yan etkisi evet görülebilen bir yan etki ama biliyoruz ki o da geri dönüşlü, iyileşebilir, kalıcı olmayan ve iyi huylu bir yan etki.
Güvenlilik açısından şunu da söylemek belki iyi olabilir hocam. Bir bademcik ameliyatından çok daha güvenli.
Evet.
Yani bu konuda anestezi uygulamalarının yapıldığı işlemler arasında belki de en güvenli tedavidir yani.
Evet. Yani en basit tıbbi işlemlerden bile daha güvenli bir aralığı var, güvenlik aralığı var.
Evet. Hangi durumlarda uyguluyoruz?
Şimdi bu da önemli. Şimdi EKT tedavisi bu kadar güvenli ve yan etkisi olmayan bir tedavi yöntemi dedik ama buna rağmen hem hastaların endişelerinden dolayı hem sonuçta bir tıbbi girişim olduğundan dolayı her hastaya uygulamıyoruz. Bir kere direnç kavramı önemli.
En sık kullandığımız durumlar dirençli hastalıklar ve bu hangi hastalıklar direnç kavramı? Majör depresyon hastalığı, şizofreni. Özellikle şizofreni veya diğer hastalıkların böyle bedensel semptomları olan katatonik durumlarda, katatonik şizofreni gibi ya da katatonik depresyon gibi durumlarda, yine bipolar bozukluğun ilgili durumlarında ve psikiyatrik olarak direnç durumlarının dışında yine bedensel olarak ya da nörolojik olarak işte nöroleptik malign sendromlarda, hareket bozukluklarında, tik bozuklukları gibi bazı nöromüsküler bozukluklarda, nörolojik bozukluklarda kullanılabiliyor.
İstenmeyen anları unutabiliyor muyuz EKT ile?
Evet. Filmlerde yine böyle bir hani konu işlenir. İnsanların istemediği anıları unutmaya çalışması. İstenmeyen anıları sildirmek EKT ile mümkün değil.
Hı hı.
Herhangi bir tıbbi tedavi de mümkün değil. Ben burada şu görüşümü söylemek isterim. Mümkün de olsa aslında bir hekim olarak yapmak istemezdim bir hastaya. Çünkü anılarımızı sildirmek ya da unutmak zannedildiği gibi bizi iyileştirecek bir şey değil. Bizi güçsüzleştirecek bir şey. Gücümüzü elimizden alacak bir şey. EKT'deki unutkanlık çok daha iyi huylu ve anıları silmekle bir ilgisi olmayan bir yan etki.
Evet. Jim Carrey'nin filminde de vardı, yani başrol oynadığı filmde de daha doğrusu Sil Baştan.
Evet. İsmini söylemek istemedim. Yani Sil Baştan Türkçesi ya.
Evet, evet.
İşte Eternal Sunshine in the Spotless Mind. Onu söylemeye endişe duydum. Hani Leyla ile Mecnun'da da böyle bir sahne vardı ya. Onu söyleyebilen kişiler İngilizce öğretmeni yapıyorlardı. Hani direkt bunu söylüyorsa İngilizcesi iyidir diye. Evet, Sil Baştan filminde hakikaten inanılmaz bir film. Güzel bir film. Orada anıları silebilen bir teknolojiden bahsediliyordu. Ama bir psikiyatrist olarak söyleyeyim. Ben yeteneğim de olsaydı böyle bir yöntemim tavsiye etmezdim.
Başarı oranları nasıl? Etkili bir tedavi mi?
Evet. Sen endikasyonları sordun. Orada dirençli durumlardan bahsettik.
Hı hı.
Gerçekten tedaviye cevap vermeyen, kendisine ve çevresine zarar verme riski olan, intihar davranışları, zarar verici davranışları olan, yemeden içmeden kesilen gruplarda yapıyoruz dedik. Dirençli durumlarda, gerçekten ilaç tedavisinin etkilerini bekleyeceğimiz kadar zamanımızın olmadığı durumlarda yapabiliyoruz.
Hı hı.
Dirençli durumlarda yapmamıza rağmen başarı oranı çok yüksek. Ve hastanın büyük bir çoğunluğunda istediğimiz etkiye ulaşabiliyoruz. Ki hasta grubu bu kadar dirençli ilaçları, tedavileri dirençli bir grup olmasına rağmen çok etkili bir tedavi.
Gebelerde ve emzirenlerde güvenli mi?
Evet, çok önemli bir endikasyonu da aslında perinatal dönem, doğum öncesi ve sonrası dönemde. Bu da aslında ne kadar güvenli bir tedavi olduğunu bence ispat eden bir şey.
Hı hı.
Gebe bir kişiye yaptığınızda fetüse zarar vermiyor. İlaç verirseniz zarar verebiliyor. Biyolojik bir tedavi vermeye çalışırsanız fetüse zarar verebiliyor bebeğe, anne karnındaki. Ama EKT'nin gösterilmiş hiçbir yan etkisi yok. Hem süt emziren annelerde hem de gebe kadınlarda EKT tedavisi güvenle yapılabiliyor. Bu da aslında ilaç tedavilerine bile oranla ne kadar güvenli bir tedavi olduğunu gösteriyor. Tek bir küçük ayrıntı verebilirim. Gebelik çok yakın dönemde ise kasılmaları arttırma ihtimali doğumu hızlandırabilir. Bu dikkat edilecek husus dışında ki gebelerde biz kadın doğum hastalıklarından da konsültasyon isteyerek hastanın durumunu, buna uygun olup olmadığını öğreniyoruz.
Çok sık kontrol ettiriyor zaten.
Çok çok sık ve hızlı kontroller yaptırıyoruz. Doğumu indükleme ihtimali dışında bir yan etkisi yok gebelere ve emziren kadınlara.
Evet. Yaşlılarda güvenli mi?
Yaşlar da yine bu tedavinin ne kadar güvenli olduğunu ispatlayan bir hasta grubu bence. Yine yaşlarda çeşitli nedenle ilaç veremediğimizde, ilaç dersinin geç başlangıcında bekleyemediğimiz durumlarda yine uygun diğer bölümlerde isteyeceğimiz konsültasyon ve danışmalarla hasta uygunsa son derece güvenli uygulanabiliyor. Yani bu tedavinin kontraendike olduğu, kafa içinde bir tümör olması gibi örnek veriyor bir durum olmadığı sürece yaşlılarda da son derece güvenli uygulanan bir tedavi.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
İzleyenlere ya da yakınlarına.
Evet. Biz şimdi EKT tedavisini konuşuyoruz. Görece aslında çok popüler bir konu değil. Şu anda daha popüler olan, daha kolay uygulanan, ismi daha güzel olan bir sürü tedavi yöntemi var biyolojik tedaviler üzerinden. Ama bu endikasyon birine koyulduysa ve bu videoyu izleyen biri de bu acaba EKT nedir, güvenli midir diye izliyorsa ona yardımcı olmak için böyle bir video çekiyoruz. İnanın, izleyenler için söylüyorum. Yani eğer güvendiğiniz bir psikiyatri ekibi bu endikasyonu koyduysa, hastanızın durumu da ilaç tedavilerine cevap vermekte sorun yaşıyorsa, geç tedavi vermekle ilgili bir sıkıntı varsa, gebeyse mesela senin sorduğun ya da yaşlıysa ya da kendisine ve çevresine zarar verme riski varsa son derece güvenli bir tedavi yöntemi nedir? Düşük akım modüle edilmiş bir elektrik akımıyla nöbet oluşturarak tedavi eden, yan etkisi çok düşük olan, başarı şansı çok yüksek olan bir tedavi yöntemidir. Ne değildir? Bir ceza yöntemi değildir, bir çağ dışı bir yöntem değildir, bizim kontrolümüz dışında olan bir yöntem değildir, yan etkileri yüksek olan bir yöntem değildir. İzleyenler, bizi izleyenler bu konu hakkında eğer doktorları bu endikasyonu koyduysa ve ek bir tıbbi durum yoksa bunu engel olabilecek, güvenle yaptırabilirler diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.